Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şimdi size bir önceki videoda buzdolabı göstermiştim ve demiştim ki onun için alışveriş yapacağız. Evet, o gün bugün. Şimdi alışveriş yaptım, onu göstereceğim. Şimdi neyi nereden aldım, ne kadar aldım hemen size paylaşıyorum. Ha, önce yer fıstığıyla başladık. Mükemmel bir şey. Bunu kendin pişiriyorsun. Kendin kavuruyorsun. Öyle. Bir kilo domates aldım. Şimdi bir fıstık daha. Az sonra pizza yapacağım. O yüzden rendelenmiş kaşar peyniri. Ee, bir tane Teddy'den e, altılı su bardağı seti aldım. Ondan sonra <coughs> kızım kendine bir tane takis almış. Peynirli ve acılı diyor. Bakalım. Acı değil. Yoğun peynir tadı var. Bir kutu yumurta aldım. Bunun fiyatı iki euro. Bu arada iki otuz olmuş. <coughs> E, zeytin aldım. Bunu Türk bakkalından aldım. Marmara Birlik zeytin. Eşim kendine e, kem Tarak aldı.
Tarak.
Oğluşum iki adet auto aldı. E, bu da <coughs> bu da şey, içine böyle bir şey koyuyorsun, fıs fıs yapıyorsun. Hmm, kızım da böyle pastel yapmak için bir şeyler almış. Ondan sonra ben bir tane saç glitter aldım. Parlatıcı sanırım. Eşim bir tane salam almış böyle. Uzun. Allah. Pizza için böyle kesilmiş sucuk aldım. Ondan sonra yoğurt. Evet. Yoğurt aldım. Bir tane şöyle peynir aldım. Börekli. Yarın sabah pişi yapacağız. Bir tane salatalık kahvaltıya.
Ee, Karotten. Avuç, <laughs> evet. Havuç. Avuç değil, havuç. Tomaten. Pizzanın üstüne. Evet. Kedi maması. Bizim zıpı zıpa. Kedi maması. Meyve suyu. Portakallı. Um, bu da şey mais, yani mısır. Um, ve un. Bir adet un. Evet. Şimdi buzdolabının içini em, silelim. Böyle bir silelim onun üstünü. Ondan sonra malzemelerimizi yerleştirelim ve hemen ardından pizza yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, az önce izlediğiniz alışveriş videosu e, görüntülerinden sonra şimdi A V M gezmeye gidiyoruz. E, şu Black Friday olayı var ya, Kara Cuma, onun indirimlerinden faydalanmak adına gidiyoruz. Bakalım e, ne indirimler bulacağız, neler alacağız. Hep beraber bakalım. Evet, e, birazdan görüşürüz. E, açı şu anda pek güzel olmasa da, yani dışarısı karanlık malum. Saat e, daha beş buçuk akşam üzeri ama burada karanlık tabii. Yaz günü gündüz olmuyor. O yüzden birazdan görüşürüz.
Baba. Oyuncakları alabilir miyim?
İyi bak nasıl deli olacak oyuncaklar için.
Neresi?
Çocuğum.
Evet, şu anda A V M'ye giriş yapıyoruz.
Çoğu insanları bu saatte ne kadar da Kol kola evde canı sıkılıyor.
Baba. Oha! Sen orada tabii.
Çocuğum. Burada şimdi sessiz ol.
Ana gel yanıma.
Burada mı oynayacak dükkan?
Aa, yukarıda.
Baba oraya bir bakabilir miyim?
Şşt, dur gel, dur gel. Yanıma gel. Ben gizli çekiyorsun. Arkadaşlar burasını size gizli gizli göstereceğim. Gizli çekim çünkü bilmiyorum yasak mı değil mi. O yüzden ses yapmayın. Açığa çıkmayalım.
Evet, şimdi çocuk rayonuna çıkıyoruz.
Aha.
Oh, bir kat daha çıkmamız lazım.
Oha. Çok güzel çıkıyor ya.
Evet.
Sen çocukları da sevmiyor.
<laughs> Üç katlı bir A V M arkadaşlar. Ee,
Videoda çekeyim.
yani üç katlı dediğime bakmayın. Çok şeyler var.
Anne oyuncaklara geldik.
Şöyle yılbaşı için dekorasyon çok güzel olmuş.
Oraya oturmaya yer var mı?
Yani
Oturmaya yer dur bakacağız.
annem yorulmuş.
Aa, araba var da var.
Ay bakın ya, çok güzel.
Hocam,
Burada oyuncaklar var.
Aa, sana kaka. Barbie filmleri izliyorsun burada. Öyle mi?
Evet.
Aha. Barbie filmleri ha? Burada da şey var.
Bakalım hala eski cuma indirimleri var mı? Bak oraya oturabilir ana. Evet.
Ya topla bana skemle.
Sadece çekebilirsin onu. Bakın çocuklara şöyle bir alan yapmışlar. Burada oynuyorlar.
Anne kaydırak var.
Burada envai çeşit oyuncaklar var. Çocuklar için kitaplar var. Oğluşuma ve kızıma şimdi bir şeyler alacağız.
Bak bak bak. Baba kaydırakta kayabiliyor muyum?
Gel gel oyuncaklara gidiyoruz. Şöyle. Allah'ım.
Araba.
Çocuklar.
Yeni mi burası?
Hemen çok.
Çocuklar kendini kaybediyor.
Oha.
O kadar tatlı güzel. <laughs> Allah.
Oha.
Oğlumun şeyleri.
Bak.
En sevdikleri baksana. Bu güzel.
Ya ben bunu hiç sevmiyorum.
Aa, Enes bak.
Ya bu ne?
Beğenmiyordu küçüklerini. İlla şöyle büyük olacak.
Oha! Minecraft silahı. Baba baba.
Ne kadar bu Minecraft silahı? Oo, güzelmiş.
Yapıyor.
Şöyle
Bunda Fortnite.
silahlar var.
Bakalım oğlum ne seçecek?
Baba dur bakayım. Aa yok. Çok abartması.
Çok dev bu.
Aa, şuraya bakın. Ben bunu almak istiyorum.
Şşt, biraz sessiz ol.
İrade var ha. İrade.
Arkana bak.
Bir de kumanda alacağız.
Gemi de var ama benim ama benim
Fiyatlar da gayet uygun. Gayet güzel. Envai çeşit var.
Bakalım. Bu benim gördüğüm şey.
Bak Enes.
Yüzde yüz sever. Buradaki herkes Türk.
Araba diyor ki bu traktör.
Sen traktöre mi bindin?
Gel bak. Gel bak traktör.
Ana şey, ışıkları bile var, şılıyorlar.
Ben okul için kalem buldum.
Bir durunca kadar.
Şimdi çocuklar atlı karıncaya bindi. Şöyle kızım da el baba oldu. Oğlum ise itfaiyeci. Onların alışverişlerini de yaptık. Çok güzel şeyler aldık. Eve gidince gösteririm. Birazcık şurayı göstereyim, ambiyansı. Şöyle upuzun bir yol. Biz şu an buradaydık. Burası dört katlı. Şimdi ise MediaMarkt var. İşte şuralar var. S A var. Yani. Kızım. Enes. Bastır bakalım. Bastır. Evet, şimdi tuttuk. E, MediaMarkt'tan çıktık. Orada çekim yapamadım çünkü yasaktı. Personel sürekli dibimizde döneniyordu. Şimdi burada her şey var. Sephora, Marco Polo, bütün markalar burada yani. Şimdi biz Rossmann arıyoruz ama Calzedonia bile var yani. O kadar güzel. Bakın. Nasıl güzel süs yapmışlar. Ya çok güzel. Alışveriş videosu. Gel.
Şöyle. Ay şu güzelliğe bakar mısınız? Şık kıyafetler. Her şey çok şık. Ana bakacık yukarı. Aa, en güzeli karşıdan ana gel. Ha, şu beyaz gördüğünüz komple şey led ışıklar. Çok güzel duruyorlar. Latina. Bir kahve mi içsek ya? Gel ana bana doğru. Ay muhteşem bir yer. Her geldiğimde yeniden çok güzel. Bakın şurada bir tane ev var, onu süslemişler. Çok güzel. Pamuk şekerler.
Anne baksana anne.
Evet. Kocaman Nutella var.
Anasım ben.
Annem açım ben. Aa, manav da var. Ah, ana oturmak ister misin?
Niye?
Gel seni oturtayım. Burada kahve içme yerleri var.
Ben açım.
Tamam annem otur.
Ne?
Şimdi sana bir muz alacağım.
Muz Yamuz alaka yok.
Aha. E muz yersin işte.
Bubble tea, bubble tea.
Bubble tea yok burada.
Baba.
Merhaba. Burası hakkında ne düşünüyorsun? Sevdin mi burayı?
Hmm, hmm.
Para tuzağı.
Para tuzağı. Evet doğru.
Ben de annesini sor.
Ama onlar mutlu olunca biz iki kat daha mutlu olmuyor muyuz?
Ya.
Yani.
Anne.
Onlar için her şey feda olsun.
Anne bana da sor. Annesi.
Sen ne düşünüyorsun küçük bayan? Bir sürü harcama yaptık.
Ben harcamaya devam etmek istiyorum. on tane bubble tea.
Hani ileride vardı sosisler şeyler, gidelim orada bakalım.
Bubble tea, bubble tea.
<laughs> Hadi gelin bakalım, orada bubble tea vardır.
Anne çilek var.
Şurasıydı. Çilek mi?
Çilek var.
Bu, bu sezonda çilek olmaz ki.
Yok var bak.
Lezzeti yoktur onların kızım, gel.
Oradan geri gelin.
Evet, ilerleyen dakikalarda görüşürüz.
Değil mi? O köprünün altında hani şeyin altından ışıkları var, orada şey değirmen başlıyor.
Ah so.
Değil mi o?
Evet, şimdi biz de bir Osman.
Levis ayakkabıları şeyi markası konuyor.
Evet, sen ayakkabıların markası burada Levis.
Anne kusacağım yok.
Güzelmiş. Efendim?
Kusacağım var.
Kusursun sonra. Hadi ama.
Şaka şaka kusacağım yok.
Biliyorum şaka yaptığını.
Yemek istiyor.
Buralar çok güzel ya. Ben bir şeyler alırız Enes.
Ne?
D M'den bir şeyler alırız.
Teyzem mi?
Aha.
Ya burada çift köfteden.
Evet. Şimdi D M'e gidiyoruz.
Eve mi?
D M. Ana gel.
Ya burası ne alaka?
Gel gel. Evet şimdi e, Medi, e, D M'den çıktık ve karnımız acıktı. Şöyle döner yiyoruz. Dana eti ve pommes yani patates. Çocuklar tavuk istedi. Onlara tavuklu. Annem de dana yiyor. Şöyle güzel bir mekan burası. İçeri oturmadık, neden bilmiyorum. Dışarısı daha iyi. Temiz hava. Evet. Şimdi eve gidince size aldıklarımızı göstereceğim. İpucu ister misiniz? Bakın. Dev bir silah aldık. Afiyet olsun canım.
Ben de ben de.
Evet arkadaşlar, şimdi eve toplandık ve kızım böyle bir mepşen aldı. Üçlü, çok güzel. Şurada da Taschengeld için şeyi var. Çok güzel. İçini bakalım. Burada şöyle Radiergummi, Kleber, Schere falan var. İkinci sayfasında Buntstifte var renkli. Üçüncü sayfasında yine böyle ıslak kalemlerimiz var.
Keçeli.
Ve keçeli kalem ve bayağı kaliteli. Sonra bir tane bunu aldık.
Baba aç aç da.
Bunu arkadaşına hediye edecek. Bir tane daha kalem aldık. Bu da şey, e, diğer arkadaşına doğum günü olduğu için ona bir şey alacağız.
Diğer arkadaşım.
Bakın şimdi size ne göstereceğim.
Evet, çok heyecanlıyım.
Bakın parlıyor. Böyle ucunu bastırdığınız zaman yazmak için parlıyor. Ama şunun güzelliği.
Bir tane daha kendine.
Bir tane şöyle bir kalem aldık. Bu da kızımın kendisi için. Yani güle güle kullan.
Teşekkür ederim anne.
Şimdi burada Enes'in oyuncağı kuruluyor. Hayatım bir göstersene. Bakın şöyle.
Nerf yapıyorsun. Oo. Var mı mermisi içinde? İçinde mermi yok daha. Şimdi mermileri yerleştirecekler. Hey hey, bakın oluşumun oyuncağı. Mermi.